Merhaba arkadaşlar, Birkan Hoca'yla edebiyat dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz masal ve fable. dokuzuncu sınıf dördüncü ünitesini anlatacağız. Hemen kahramanlarımız gelsin. Ve burada da görüldüğü üzere masal okuyacak bize. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir görselimiz var. Sanırım tanıdınız. Devam ediyoruz. Masal nedir? Olağanüstü olay ve kişilere yer veren, çoğu kez bir eğitim amacı güden hayali öykülere masal denir arkadaşlar. Burada anahtar kelimelerimiz olağanüstü, eğitim ve hayali olmasıdır. Anonim halk edebiyatı anlatısıdır. Yani sözlü geleneğin bir ürünüdür arkadaşlar. Diğerleri nelerdir diye şöyle bir hatırlayacak olursak, masal, efsane, atasözü, deyim, fıkra, halk hikayeleri, halk tiyatrosu. Bu da Karagöz Meddah orta oyunu ve köy seyirlik oyunu diye ayrılıyordu biliyorsunuz. Devam ediyoruz. Sanat metinleridir bunlar. Yani kurmaca metinlerdir. Öğretici metin değildir arkadaşlar. Olay çevresinde gelişen metindir ve onun ikiye ayrıldığı biliyorsunuz. Anlatmaya ve göstermeye bağlı metinler. Masal, olay çevresinde gelişen metinlerin anlatmaya bağlı bölümündendir. Genelde düz yazı şeklindedir. Son zamanlarda manzum yazanlar olmuştur arkadaşlar. Ama düz yazı şeklinde olarak bileceğiz. Masallarda Kafdağı, dev, yedi başlı canavar, ev büyüklüğünde kuş gibi olağanüstü varlıklar ve bunların yanında arkadaşlar unutmuyoruz, gerçek kahramanlar da bulunur. Yine Hızır, derviş, hükümdar, Keloğlan gibi iyiliği temsil eden, dev, cadı ve vezir gibi kötülüğü temsil edenlerin yanında arkadaşlar çok sık rastlanan hayvanlar vardır. Tilki, aslan ve zümrüt anka. Şöyle bir tekrar ediyoruz arkadaşlar. Anonim, sözlü, sanat metni, kurmaca metin, olay çevresinde gelişir, anlatmaya bağlı metindir, düz yazı şeklindedir, Kafdağı, dev, yedi başlı canavar vesaire. Ve arkadaşlar bunların yanında gerçek kahramanları unutmuyoruz. İyi tem iyiliği temsil edenler, kötülüğü temsil edenler ve sık rastlanan hayvanlardan bahsedebiliriz.
Kahramanlar e, karakter değil arkadaşlar, tiptir, evrenseldir. Onu o şekilde hatırlatalım. Yer ve zaman belli değildir. Genellikle mişli geçmiş zaman veya geniş zaman gibi kullanılır arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Dili sadedir çünkü çocukları eğitme amaçlıdır. Masallar didaktik ve eğlendirici eserlerdir. İşte iyilik, doğruluk ve yardımlaşma öğütlenir. Özellikle arkadaşlar bu tekerlemeleri unutmuyoruz. Bunlar genellikle masalların başında bulunur ama bazen ortasında ya da sonunda bulunabilir. Masallar hep mutlu sonla biter ve iyiler kazanır. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır arkadaşlar. İyiler kırk gün kırk gece düğün yaparken kötüler kırk katır ya da kırk satırla cezalandırılır. İlahi bakış açısı vardır. Hani gözlemci ya da kahraman bakış açısı değildir arkadaşlar. Ve dil masallarda sanat metni olduğu için sanatsal yani şiirsel işlevde kullanılır. Bir tekrar ediyoruz. Tiptir. Yer ve zaman belli değil. Mişli geçmiş zaman veya geniş zaman. Didaktik. Ee, özellikle tekerlemeler var. Mutlu sonla bitiyor. İlahi bakış açısı ve şiirsel yani sanatsal işlev dedik ve devam ediyoruz. Masalların milli ve dini yönü yoktur arkadaşlar. Bunları kesinlikle unutmuyoruz. Yani hemen e, birçok milletin belki masalı vardır ama o milleti yüceltmediği için bunları biz milli demiyoruz. Destanlar mesela millidir. Kendi milletlerini överler. Masallarda üç, yedi, dokuz ve kırk rakamlarına sıkça rastlarız. kırk gün kırk gece düğün yapmak gibi. Yapı unsurları vardır. Bunlar diğer sanat metinlerinde olduğu gibi. Olay örgüsü, kişi, zaman ve mekan. Yine bölümleri vardır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek. üç tane D vardır burada, unutmuyoruz. Döşeme, düğüm, dilek arkadaşlar. Serim, giriş, düğüm, gelişme, çözüm zaten sonuç bölümü oluyor. Daha sonra değineceğiz buraya. Masalların özel anlatıcıları vardır. Yine burada vurguladığımızı buraya da ayrıca madde olarak yazdık. Masalların dini ve milli yönleri yoktur. Burayı unutmuyoruz. Masallardan etkilenerek günümüze çocuk hikayeleri gelmiştir, doğmuştur diyebiliyoruz arkadaşlar. Masaldaki ilklere bakalım. Bunlar sınavlarda çıkabilecek bilgiler. Özellikle bunları bilmemiz gerekiyor. Dünya edebiyatında ilk masal ve fabül örnekleri Yunan yazar Ezop'un Ezop masalları, doğudaki ilk masal ya da fabül örneği Pancha Tantra ve Kelile ve Dimne adlı eser. Bunu da duymuşsunuzdur. Beydaba biz de on beşinci yüzyılda Kul Mesut çevirmiştir bu eseri. Masal özelliği gösteren ilk eser ise arkadaşlar Uygurlara ait olan Kalyanamkara ve Papamkara adlı eser. Yine Osmanlı döneminde derlenerek yazıya getirilen ilk Türk masalı ise arkadaşlar Billur Köşk masalları. Bunlara dikkat ediyoruz. Ezop masalları, Kelile ve Dimne, Kalyanamkara, Papamkara, masal özelliği gösteren ve Billur Köşk masalları. Masalın bölümlerine geliyoruz arkadaşlar. Döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek bölümü diye ayıracağız.
Döşeme bölümü olduğunu nereden anlarız? E, masalın giriş bölümüdür burası arkadaşlar. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman için, içinde develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşini tıngır mıngır sallarken şeklinde ya da az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş şeklinde tekeleme vardır arkadaşlar. Böyle tekeleme varsa döşeme bölümüdür, unutmuyoruz. Bu bölümde dinleyici veya okurlar masalın olağanüstü dünyasına hazırlanıyor. Sonra serim, yani giriş baş anlamına geliyor. Ser, kahramanlar tanıtılır ve memleketin birinde şeklinde başlar. Masalı kuracak ve geliştirecek olayların ne olduğu ve nasıl başladığı anlatılır. Düğüm bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Bu bölüm masalda anlatılan olayların düğümlendiği, yani merak ögesinin bulunduğu en geniş bölümdür. Çözüm bölümüne baktığımızda düğüm bölümünde ortaya konulan sorunun bir çözüme kavuşturulduğu bir bölümdür. Genellikle olağanüstü veya olağan bir kişi ya da e, varlığın yardımı söz konusudur burada, Hızır gibi. Ve dilek bölümü onlar ermiş muradına bir çıkalım kerevetine ya da gökten üç elma düştü şeklinde biten masalın sonuca bağlandığı, yani merakın giderildiği ve iyi dileklerin sunulduğu bölümdür arkadaşlar. Dünya edebiyatında masala bakıyoruz. Dedik ya, dünyada bazı devletlere ait masallar vardır. Bunlar da bilinmesi gerekiyor. Mesela Andersen masalları Danimarka'ya ait. Binbir Gece masalları hangi devlete aittir şeklinde sorarlar. Hindistan ya da Grimm masalları Almanya'ya ait. Meşhur masallara baktığımızda Pamuk Prenses, Yedi Cüceler, Bremen Mızıkacıları, Kibritçi Kız ya da Kül Kedisi gibi. Türk masallarına e, bakalım arkadaşlar ya da Türk masal yazarlarına bakalım. Türk masallarını e, derleme yapan ilk kişi Ziya Gökalp'tir. Biliyorsunuz ilk sosyolog ve Türkçülüğün babası olarak da bilinir. Yine bu üniversite sınavında son yıllarda soruldu. Masalcı baba olarak bilinen yazarımız kimdir? Eflatun Cem Güney. Bunu çok iyi bilelim. Eserleri sorulmadı ama mutlaka bir iki tanesini söyleyeyim. Evvel zaman içinde ve en güzel Türk masalları. Yine Pertev Naili Boratav, Az Gittik Uz Gittik, Zaman Zaman içinde adlı eserler önemli. Yine arkadaşlar Türk masal yazarları kimlerdir şeklinde hani soru gelirse en azından ismini gördüğümüzde bunların masal yazarı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eflatun Cem Güney, Pertev Naili Boratav ve Naki Tezel, Keloğlan masalları, Türk masalları, çocuk masalları gibi. Ve son olarak arkadaşlar dedik ya, masallar manzum olarak yazanlar da olmuş son zamanlarda. Manzum masal örneklerini Behçet Necatigil, Üç Tunçlar ve Ziya Gökalp Alegeyik adlı eseriyle vermiştir. Yine masal kahramanlarımızı çok meşhurdur bu ikisi. Karga ile tilki sürekli anlatır arkadaşlar. Bakın ağzında peynir falan. Burada Ağustos böceği ile karıncayı biliyoruz.
Bakın saz çalıyor, biliyorsunuz bunun. Evet, bir de fable arkadaşlar. Fable'a geçtik. Fable nedir? İnsanlar arasında geçmekte olan olayların hayvanlar arasında geçiyormuş gibi anlatılmasına ne diyoruz arkadaşlar? Fable diyoruz. Bu geleneksel anlatı türlerimizden biri değildir. E, Latince fabula kelimesinden gelir. Masal ya da hikaye anlamına geliyor. Yine masal gibi olay çevresinde gelişen bir metindir. Yani bir, bir kurgu vardır fable'larda. E, bu aynı zamanda anlatmaya bağlı bir metindir. Anonim değildir. Yani yazarı bellidir dedik arkadaşlar fable'ın. Kahramanlar genellikle hayvanlardır ama zaman zaman insanlar da bunların içerisinde yer alıyor. Konusu her türlü olay, dostluk, dayanışma, öfke, kurnazlık gibi birçok evrensel tema işlenir. İyilik, kötülük çatışması vardır fable'larda. Onu da unutmuyoruz arkadaşlar. Soyut kavramlar somut olaylar yardımıyla anlatılır. Buna da örnekler vereceğiz arkadaşlar. Ee, işte Harname vardır biliyorsunuz. Ee, Öküzle Üzene'nin eşeğin ibretlik hikayesi anlatılıyordu. Orada da yine e, zengini ya da fakiri temsil eder oradaki hayvanlar. Arkadaşlar genelde fabullar manzumdur ama son zamanlarda yine dediğim gibi mensur olanlar da vardır. Ee, öyküleyici ve betimleyici anlatıma yer verilir. Fabullar hem didaktik yani öğretici hem de dramatik bir türdür. Alegorik yani sembolik hikayelerdir. Fabulların da dili sadedir. Çünkü hayvanların konuşturulmasının sebebi arkadaşlar bir öğüt vermektir. Onlar aracılığıyla çocukları eğitmektir. Öğüt ve ahlak dersi verirler sonunda. Burada fabullarda arkadaşlar hayvanlar konuşturulduğu için konuşturma sanatı intak veya kişileştirildikleri için de teşhis sanatına en iyi örneklerdir diyebiliriz. Açık, yalın bir dili ve samimi bir anlatımı vardır arkadaşlar. Bu da önemli bir e, not. Fabullar sonunda verdiği ahlak dersi nedeniyle masallardan ayrılır arkadaşlar. Burayı unutmuyoruz. Sonunda verdiği ahlak dersi nedeniyle masallardan ayrılır. Bir özdeyiş ya da bir atasözüyle önemli bir sözle bitirilmeye çalışılır arkadaşlar. Fabullar, masallarda böyle bir şey yoktur. Mutlu sonla bitirilir onlar sadece. Devam ediyoruz arkadaşlar. Batı'daki ilk fable Ezop e, masalları. Bunlar fable ya da masal olarak geçtiği için bunu alıyoruz. Yine doğudaki ilk fable Beydebahint ya da Kelle ve Dimne. Ya da bazen Panchatantra diye de gelir karşımıza. Ünlü fable yazarı La Fontaine'dir. En ünlü fable yazarı La Fontaine'dir arkadaşlar. Fabulesi de Fabullar. on yedinci yüzyıl Fransız yazar.
Yine Martı adlı eser ya da Hayvan Çiftliği çok meşhurdur George Orwell'ın, biliyorsunuz. Ve en çok okunan eserlerden bir tanesi Küçük Prens. Bunlarda da fable özelliği gösteren eserlerdir arkadaşlar. Fable'ın planına geliyoruz. Serim, kişiler kısaca tanıtılır. Burada serim giriş demek. Olayın geçtiği çevre belirtilir ve olay başlatılır. Düğüm her zamanki gibi arkadaşlar olayların en geniş anlatıldığı, merak öğesinin bulunduğu bir bölüm. Çatışma ortaya konur ve olay düğümlenir. Olayın ayrıntılarına burada girilir ve merak ögesi burada başlar. Çözüm bölümü de arkadaşlar düğüm burada çözülür, çatışma sona erer. Olaylar genellikle beklenmedik bir sonuca bağlanır. Ve son olarak da arkadaşlar öğüt vardır. Olayla ilgili ana fikir öğüt biçiminde verilir. Bu öğüt daha çok bir atasözü. Bakın burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ya atasözü ya da özlü bir söz ile ortaya konur. Ee, içinde fable türüne rastlanan eserler vardır bizim edebiyatımızda arkadaşlar. İşte Sadi'nin Gülistan, Mevlana'nın, tabi bunlar ilk değil. Yani sadece içerisinde rastlandığı için arkadaşlar fable türüne rastlanır diyoruz. Mevlana'nın Mesnevisinde ve Gülşehri'nin Mantıkut Tayr, kuş dili anlamına gelen bu eserinde fable türüne rastlanır. Çünkü oradan da orada da hayvanlara yer veriliyor. Ama arkadaşlar bu kesin sorulardan bir tanesi edebiyatımızdaki ilk fable ve yazarı hangisidir şeklinde kesin bir soru diyebiliriz. Harname, eşek mektubu anlamına geliyor. on beşinci yüzyıl divan şairi Şeyhi tarafından yazılmıştır. Unutmuyoruz bunu. Ve Tanzimat döneminde Şinasi ve Cumhuriyet döneminde Orhan Veli La Fontaine'den manzum fable çevirileri de yapmışlardır. Şimdi masal ve fable'ın farklı özelliklerine bakacağız, karşılaştıracağız arkadaşlar. Bakın masal anonim halk edebiyatı ürünümüzdür ama fable batı kaynaklı bir üründür. Ama yazarı genellikle bellidir. Masalların yazarı genellikle belli değildir. Bölümlerine baktığımızda bölümleri de farklı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek. Ama fable'ın bölümlerine baktığımızda serim, düğüm, çözüm ve öğüt. Öğüt ve ahlak dersi veriyor burada biliyorsunuz. Yine olağanüstü yaratıklar bulunur. Fable'larda olağanüstü yaratıklar pek bulunmaz. Masallar genelde mensurdur, yani düz yazı şeklindedir ama manzum olanlar çok azdır. Ama fable'lar genelde manzumdur. Düz yazı olanları da vardır. Masalda tekerlemeler vardır ama fable'da tekerleme yoktur. Masallarda e, devler, cinler, periler, padişah, vezir, tilki ve benzeri kahramanlar bulunur.
Ama fabullarda genellikle hayvanlar kahramandır. Bu buradaki hayvanlardan dolayı da ortak özelliği tabii ki var. Masallar her zaman arkadaşlar mutlu sonla biter. Fabullarda böyle bir kaygı ya da zorunluluk yoktur. Masalların özel anlatıcıları vardır bakın. Ama fabullarda bir özel bir anlatıcı söz konusu değildir. Masalların sonunda dilekler yer alır. Fabullarda öğüt ve ahlak dersi verilir. Bak şuradaki öğütü görüyorsunuz zaten. Evet, masalla fabulun ortak özelliklerine bakalım arkadaşlar. Her ikisi de sanat metni, yani kurmaca metindir. Her ikisi de olay çevresinde gelişen metinlerdir. Her ikisi de bunun bir alt basamağı olan anlatmaya bağlı metinlerdir. Her ikisinin de dili sade, her ikisi de her ikisinde de dil sanatsal işlevde. Her ikisinin de unsurları vardır. Olay örgüsü, kişi, zaman ve mekan. Her ikisinde de hayvanlar yer alır. Tabii ki masallardaki daha olağanüstü yaratıklar olmayan türler vardır, onu da biliyoruz. Her ikisinde de intak ve teşhis sanatına çok yer verir. Yani konuşturuldukları için, insan dışındaki varlıklar konuşturuldukları ya da kişileştirildikleri için. Her ikisinde de ilahi bakış açısı vardır. Her ikisinde de kahramanlar genelde tiptir arkadaşlar. Her ikisinde de yer ve zaman belirsizdir. Görselimizden zaten tanımışsınızdır arkadaşlar. Masalcı Baba biliyorsunuz Eflatun Cem Güney, bunu unutmuyoruz. Sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçada dil ve anlatım özellikleri bakımından aşağıdaki anlatmaya bağlı edebi türlerden hangisini örnektir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Padişah konuk ağırlamayı çok sever. Methi her yerde duyulan bir de aşçısı vardır. Bir gün çok sevdiği arkadaşları evine konuk olur. Aşçısından sofrayı donatmasını ister. Akşam olur, davetliler gelir, sofrada kırk çeşit yemek vardır. Fakat hepsi dilden yapılmıştır. Dil bildiğimiz. Padişah bu duruma şaşırır. Başka bir gün padişahın tekrar misafiri gelir. Padişah aşçısına bu sefer gelenleri çok önemli insanlar, gelenler çok önemli insanlar değildir. Padişah önemsiz dediği misafirlerine de dil yemeli hazırladığını görünce şaşırır ve nedenini sorar. Aşçı, dil çok kıymetlidir. İyi kullanırsak yılanı deliğinden çıkarır. Kötü kullanırsak dilin hatasını hiçbir şey düzeltemezdir. Peki burada ne anlatıyor arkadaşlar? Manzum hikaye mi, roman mı, destan mı, mesnevi mi, masal mı? Şimdi manzum hikaye olmuş olsaydı arkadaşlar şiirsel bir hikaye olurdu. Roman olmuş olsaydı böyle padişahtır, bu tür bir anlatımı olmazdı. Değil mi? Roman okumuşsunuzdur zaten, biliyorsunuz. Destanlar olsaydı arkadaşlar genellikle şiir şeklinde ya da kahraman e, yani epik bir özellik gösterirdi. Bir savaş, bir toplum göç. Yani genelde epik şiirlerdir destanlar, biliyorsunuz. Mesnevi olsaydı ne olurdu? Beyitlerle yazılırdı arkadaşlar. Biraz Arapça, Farsça kelimeler olurdu. İki iki yani ikişer mısra şeklinde yazılmış olurdu. Dolayısıyla cevabımız masal.
Hangisi masalın döşeme bölümünden alınmıştır arkadaşlar? Döşeme bölümünü hemen hatırlamamız gerekiyor. Neydi? E, tekerleme bulunması gerekiyor. Öyle baktığımızda ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken diyor. Bakın gördünüz mü? Evvel zaman içinde, kalbur zaman içerisinde. Bakın onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Değil mi burası? Evet. Uzak memleketin birinde bir padişah yaşarmış. Burası giriş bölümü olurdu değil mi? Yine padişah işini göre dursun biz gelelim Keloğlan derken burası bir gelişme bölümünde olabilirdi. Yine sislerin arasından ansızın tek gözlü bir dev belirmiş. Yine gelişme bölümünde olabilirdi arkadaşlar. Devam edelim. Dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. Peki aşağıdaki masal bölümlerinin hangisinden alınmıştır diyor arkadaşlar. Tilki değirmenciyi kandırır ve beraber yola çıkarlar. Padişahın sarayına yaklaşınca tilki değirmenciye der ki sen burada dur, ben gidip padişahtan sana bir kat elbise alıp geleyim. Tilki saraydan içeri girer padişahla karşı. Bakın bir olayın tam ortası anlatılıyor. Dolayısıyla döşeme bölümü olsaydı tekerleme olurdu. Serim olsaydı bir giriş, olayın başladığı bir bölüm olurdu. Bakın olayın tamamen anlatıldığı bölüm göre, e, görüyorsunuz arkadaşlar burada da. Şuradan anlayabiliyor zaten karşılıklı konuşmaları. Çözüm olsaydı merak öğesinin sonuna erdiği bir bölüm olurdu arkadaşlar. Dilek olsaydı da iyi dileklerle bağlanırdı bir sonuca. Dolayısıyla cevabımız düğüm bölümü. Yine bir soru var, biraz uzun gelebilir ama arkadaşlar çok kısa sürede çözeceğiz. Bu parça fabul türünün aşağıdaki özelliklerinden hangisini temsil etmez? Özellikle burayı okumadan önce maddelere bir göz atıyoruz. Çoğunlukla insan dışındaki canlılar mı ona bakacağız. Ders verme amacı gütmüş mü ona bakacağız. Genellikle manzum mu? Zaten bakın şuradan hemen soruyu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Genellikle manzumdur. Manzum şiir demektir. Bakın ben burada bir şiir görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Zaten cevap ortaya çıkmış oluyor. Teşhis ve intak sanatı bakacağız. Konuşturulmuş mu insan dışındaki varlıklar? Dostluk, dayanışma, kurnazlık, nezaket gibi evrensel tema ve kavramlar işler. Hemen cevabı bulmuş olduk ama arkadaşlar açıklayalım. Ee, bir gün rüzgar güneşle konuşuyorum. Bir kere insan dışındaki canlılar rüzgarla güneş konuşturuluyor. Anlaşılan A şıkkı gider. Ders verme amacı güdülüyor mu? İntak ve teşhis. Bunları okurken anlayacağız. Öyle mi demiş güneş? Elbette demiş rüzgar. Bakın burada da konuşturuldu. Dolayısıyla intak ve teşhis. Teşhis kişileştirme. Zaten cansız varlıklar konuşturulmuşsa intaktır. İntakın olduğu her yerde teşhis de vardı zaten, kişileştirilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada Adana gitti. Teşhis ve intak sanatı gitti. Devam ediyoruz. Görüyorum diye cevap vermiş. Rüzgar gururla gör bak onun ceketini çıkaracağım diye konuşmuş. Güneş peki o zaman demiş. Haydi dene bakalım. Sonra bulutların arkasına çekilmiş. Merakla rüzgarı izlemeye başlamış. Rüzgar bütün şiddetiyle esmiş. O estikçe yaşlı adam üşümüş. Üşüdükçe paltosuna sarılmış. Rüzgar buna öfkelenmiş.
Daha sonra da şiddetli esmiş. Bu kez adam paltosunu daha sıkı tutmuş. O ne kadar şiddetli estiyse adam da paltosunu o kadar çok sarılmış. Çünkü çok üşüyormuş. Rüzgar sonunda pes etmiş. Bu kez sıra güneşe gelmiş. Güneş bulutların arkasından çıkmış. Yaşlı adama sıcacık gülümsemiş. Yeryüzünü iyice ısıtmış. Adam pek sevinmiş. Yeryüzü ısındıkça adam da ısınmış. O da gülümsemeye başlamış. Artık paltoya ihtiyacım kalmadı diye düşünmüş ve paltosunu çıkarmış. Güneş rüzgara dönerek, bakın burada arkadaşlar, gördün mü demiş. Nazik olanlar zorbalardan her zaman daha güçlüdür. Bakın burada evrensel temanın e, işlendiğini görüyoruz. Burada bir kurnazlık e, olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine e, şuradaki sözden biz ders verme amacı güttüğünü biliyoruz. Ama kesin bildiğimiz şey var. O da manzum değil arkadaşlar. Mensur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Masalın özelliklerinden biri değildir. Duyulan geçmiş zaman bahsetmiştik. Evet arkadaşlar. Eğitici miydi masallar? Evet. Milli duygulara yer veriyor muydu? Hayır arkadaşlar. Masalların milli ve dini yönleri ne yapmıştı? Ne, ne demiştik? Yoktur demiştik arkadaşlar. Milli olan hangisidir? Destanlardır. Peki sonradan mı yazıya geçilmiş masallar? Tabii ki evet. Kahramanların olağanüstü özellik taşıması var mı? Zaten masalın en önemli özelliğidir. Ve dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Bu parçada normal cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Masallar döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek bölümlerinden oluşur. Evet, döşeme bölümü dinleyicinin ilgisini çekme amacı taşıyan masalda anlatılanlarla ilgisi bulunmayan bir tekerlemeye başlar. Evet. Serim bölümünde olaya giriş yapılır. Evet. Asıl olay dilek bölümünde anlatılır. Hı, duralım bir. Dilek bölümünde artık sona ermiştir masal. Dilek bölümüdür arkadaşlar. Burası asıl bölüm değildir. Asıl bölüm düğüm bölümüdür arkadaşlar. Yani gelişme bölümüdür. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Ve son olarak dilek bölümü onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine gibi kalıplaşmış sözlerle son bulur. Tabii ki burası da doğru. Türk Edebiyatı'ndaki ilk fabul örneği ve yazarı hangisidir? Arkadaşlar Divan Fuzul, Harname Şeyhi, Mesnevi, Mevlana, Fabulla, La Fontaine, Hüsnü Şeyh Galip. Tabii ki arkadaşlar Harname eşek mektubu anlamına geliyor. on beşinci yüzyıl divan şairi Şeyhi tarafından yazılmıştır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi Facebook, Twitter ve Instagram adreslerimizden takip edebilirsiniz.